Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball yani PES oynuyoruz. Yanımda Gökdeniz var. Onunla beraber birebir maç yapacağız. Arkadaşlar bu oyun planım mükemmel. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ben de hemen maç odamızı ayarlayayım. Girelim hemen maça. Arkadaş maçı. Birebir. Şifreyi koymayacağım. Takım türü rüyamış. Davet et. Evet, online'daymış. Evet, daveti gönderdim. Hemen Gökdeniz de kabul etsin. Evet. Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben de geldim.
Gökdeniz de geldi. Bu benim oyun planım. Birazdan size Gökdeniz'in oyun planını göstereceğim. Gelsin bir. Evet, geldi arkadaşlar. Girelim maça. Arkadaşlar kimin yenecek yorumlara yazın. Ben bir oyunu bayağı bir oynamıştım Gökdeniz'le. Şimdi tekrar oynayacağız. Uf, burada ne kadar yazı yazmışlar ya.
Benimki de daha az.
Evet. İşte bu da Gökdeniz'in kadrosu.
Bu arada Real Madrid vs Real Madrid oynuyoruz.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Laporte falan mı var adamın? O Tadic'i var. Hakan of, güçlü kadro. Sen direkt Internazionale Milano yapmışsın kadroyu.
Inter şeyi vardı, oradan kazandım hepsini.
4 tane Inter.
Inter liginden kazandım ben bunları.
Ama bu hepsi Serie A ya. Kaç tane Serie A?
Bir tek Hakan Çalhanoğlu'nu parayla aldım.
1, 2.
Öbürleri şeyden çıktı.
Hakan da veriyordu ya.
Hakan vermiyor.
Veriyordu.
Ben satın aldım.
Allah. O yüzden vermiyordur. Ben satın almadım. Evet. Odayı hazırlıyor. Evet. Maç başlıyor. Real Madrid, Real Madrid. Büyük Real Madrid yazan şey benim.
Büyük Real Madrid yazmıyor bu arada.
Büyük büyük yazılarla Real Madrid yazan benim. RMC benim. MDC Gökdeniz. Ve maça Real Madrid başladı. Nunez. Pası Haaland. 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 Şut Casio.
Oha sağ.
İzin vermiyor ikinci dakika. Hakan, Laporte, Nunez. Pası Haaland kaleci.
Şaşırt.
Kubo! Takefusa Kubo! Gol attı, sevindi. Takefusa Kubo! 1-0 öne geçiyor Caner Efe'nin takımı. Takefusa Kubo'nun golü. Mükemmel bir gol. 6. dakika. Lewis. Haaland, Laporte. Casio. Çok büyük top kaybı. Nunez! Darwin Nunez! Gökdeniz şoklarda. Gökdeniz şoklarda. Gökdeniz şoklarda. Burada işte hareket edemedi. Nunez topu ağlara gönderdi. Daha 9. dakika 2-0. Lewis tekrar.
Ya pas geçmiyor.
Geçirmeyiz biz. Tadic. Gönderdi Lautaro Martinez. Martinez Kota. Kemal kurtarış Kota. Darwin Nunez. Haaland. Rashford. Gönderdi içeriye. Nunez Laporte. Dönen top. Haaland kaleci. Takefusa Kubo Casio. Casio, Casio. Şimdi Akan. Lewandowski. Pası. Nunez Casio. Arkadaşlar kaleciyi ısındırıyorum. Şimdi uzun gönderdi ha. Aman dikkat edeyim. Lewis. Haaland. Nunez kahve. Darwin Nunez.
Ya oğlum bu maç hiç olmadı ya.
Gökdeniz üzgün. Şimdi orta geldi. Lewandowski. Dönen top. Haaland, hayır. Hayır, hayır. Kaçar mı o? Hemen ortaya açtım. Rashford. Çok hızlı açtım ortaya.
Casio uzun gönderdi. Lewandowski, Jefferson, Politano, Lautaro Martinez. Biraz bıraksam mı? Allah. Aferin Koto. Gönder gönder gönder. Ne yapıyorsun? Haaland. Gönderdi Rashford. Rashford. Ondan Nunez'e. Nunez Malezya. Dönen top. Rashford kaleci. Sergio Canales vuramadı. Şimdi hızlı çıkma çabasında Gökdeniz Takekubo. Lewis'ten kaleci Kota. Al ya. Ah be, çalım atacaktım. Lautaro Martinez.
Ya merak etme, dönmez mi?
Darwin Nunez. Lewis. Lewandowski. Uzun gönderdi. Nunez'e gelmedi. Hakan.
There will be 3 minutes added time.
Lewis. Sergio Canales. Laporte. Casio. Gönderdi. Tadic. Doria. Ve ilk yarı bitiyor. Real Madrid 2, Madrid Chamberlain 1. İlk yarı sonuçları. Ben oyun planında bir şeyler yapacağım.
Tamam.
Lewandowski'yi öne alacağım.
As they go off for their well-earned break.
Canales ve Lewis'i biraz arkaya alacağım.
Let's keep this up.
Takefusa Kubo'yu öne alacağım. Lewandowski'yi ya da geriye alalım şöyle. Beki alalım. Aslında bek değil. Şuraya birazcık şöyle yapalım. Korusun. Tamam. Aslında yerleri böyle değil de ben güçlensin diye biraz. Gökdeniz 4-1-4 4-1 5 yapıyor. Acayip bir kadro yapıyor şu an. Yalnız. 4-1-5. Evet. İkinci yarı için düdük geldi. Hakan. Hakan forvet.
Evet.
Ben göbek diye biliyordum bu arada Takefusa Kubo.
Öyle zaten ben oldum zaten.
Ortaya açtı Nunez. Ah be.
Ben zaten göbek ben oldum.
Şimdi gönderdi Doria. Lewis. Pası. Savunma. Nunez. Aldı topu. Kaptırdı ama. Lewis. Bir deneme. Casio. Çok sert vuramadım ya. Politano.
Döner mi? Dönemem.
Lewandowski, Rashford. Şimdi koşuyor. Çok hızlı Rashford. Ortaya açtı. Barella. Kritik müdahale. Şimdi Doria.
Oh be, dönemedi.
Oradan dönseydim orada gollü.
Evet.
Lewis. Pası.
Hayır hayır hayır.
Nunez hayır. Kaleci. Güzel kurtarışlar yapıyor Casio.
Bizim geçen maçımız da 2-1 bitmişti. Acaba bu da mı?
Aynen bu da mı iki? Geçen dün Gökdeniz'in doğum günüydü, ona gelmiştik. O da 2-1 bitmişti derken Doria kafa vuruş Casio. Gönderdi şimdi Lewandowski. Lautaro Martinez, Lewis. Vur. Var pas. Vur ya.
Araya dön.
Hızlı çıkacak.
Dön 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 dön.
Yok. Doğru ya. Nunez. Be.
Orta. Gelmedi.
Oradan orta mı açacaksın?
Evet.
Oradan orta.
Açıyorum bu arada.
Onu nasıl açacaksın? Uzaklaştırırsın. Ha sen şey diyorsun. Pasla.
Hı.
Ha onu aynen yaparsın. Şeyi sana. Laporte. Nunez. Şut. Of.
Şöyle. Şöyle.
Çok az farklı dışarı gitti top. 2-1 bitecek ha bu maç.
Önce bir. Gir.
Haaland. Lewis bas, aferin. Bası. Lan Lautaro Martinez girmiş.
Çok iyi.
Lewis. Topu uzaya gönderdi.
Çok iyi stoper ha.
Ha?
Martinez çok iyi stoper.
Aynen çok iyi ya. Ben yedeklere koyuyorum, otomatik şey yapıyor.
Oh, yüzüme attı.
Senden çık. Gördün mü taktiği?
Kime atacaksın ki hepsi? <gasps> Ya açma onu. Ya kaleci attı.
Bu senin adamların çok güzel.
Ha, hepsini hız bastım bana. Kaleciye bile hız bastım. Ne olur ne olmaz diye kaleciye hız bastım.
Ben de basayım.
Bas.
Ama
Kaleci yavaş hareket ediyor ya, o yüzden.
kaleciye hızlı gerek yok ki.
Ben bas.
Zıplama basına yeter.
Zıplama yok ki.
Su.
Zıplama mı var lan kaleci? Ha oğlum o kurtarışlarda ya, ben hep kurtarışlarda hepsi 5 kota. Bas Levis'e. Helal.
Bu arada senin kırmızı kart yiyen kalecin vardı ya.
He, Donnarumma.
Kartı geçti onu.
Aynen geçti. Ama oynatmayacağım. Donnarumma'ydı. Thomas Müller. Ortaladı Malezya. Pavard. Thomas Müller ve maç bitiyor.
2.
2-1. Ben kazanıyorum. Tebrik ederim. Çok güzel, aynen çok güzel bir maçtı.
İyi maçtı.
Arkadaşlar benimle oynamak için ben de size adımı şimdi göstereceğim. Benim adım arkadaşlar. Durun bir dakika. Benim adım C büyük Canko TR11. TR de büyük. Burada gösteriyorum arkadaşlar. Gökdeniz'in adı da bu aşağıdaki arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.